Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Srebrenitsa soykırımının otuzuncu yılı dolayısıyla Bosna Hersek'te düzenlenen anma törenine gönderdiği videolu mesajda Bosna Hersek halkına bu matem günlerinde Türkiye'deki seksen altı milyonun taziyesini iletti.
Sevgili Bosna Hersekliler, kıymetli şehit aileleri, aziz kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu matem günümüzde Türkiye'deki seksen altı milyon kardeşinizin taziyelerini iletiyorum. Rabbim tüm şehitlerimizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. İnsanlık tarihine kara bir leke olarak kazınan Srebrenitsa soykırımının üzerinden geçen otuz yıla rağmen vahşice öldürülen bütün Boşnak kardeşlerimizin acıları yüreğimize daha dün düşmüş gibi tazedir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan video mesajında Gazze'de yaşanan soykırıma da dikkat çekerek Gazze'de yaşananlar Srebrenitsa'dan gerekli dersin çıkarılmadığını gösteriyor dedi.
Ne acıdır ki bugün Gazze'de yaşananlar uluslararası toplumun Srebrenitsa'dan gerekli dersleri çıkarmadığını gösteriyor. Srebrenitsa'da sessiz kalan uluslararası toplum Filistin'de son yıllarda yaşanan zulümleri de sadece seyrediyor. İsrail yönetimi elli yedi bine yakın çocuk, kadın, yaşlı ve genç Filistinliye yönelik soykırımının hesabını er ya da geç hukuk ve tarih önünde verecektir.